Özel Güvenlik Hizmetlerinde Güvenlik Önlemleri yedinci Bölüm. Bombalı Terör Eylemleri. Terör, şiddet kullanma ya da şiddet tehdidi içeren normal dışı yollar ile siyasal davranışları etkilemek üzere tasarlanmış sembolik fiildir. Terörizm, siyasi ya da sosyal amaçlar peşinde insanları yıldırmak ya da zorlamak için beklenmedik şiddetin kullanılması olarak tanımlanabilir. Daha uzun bir tanım ile terörizm, grupların veya temsilcilerin insan veya mülkiyet hedeflerine karşı şiddet tehdidi veya şiddetin fiilen kullanıldığı önceden tasarlanmış ve kanunsuz bir eylemdir. Terörizm en geniş anlamda şiddet yoluyla korku, endişe ve belirsizlik iklimi yaratarak siyasi hedeflere ulaşma girişimlerini ifade eder. on bir Eylül olaylarının gösterdiği gibi küresel erişimi olan terörizmin keşfedilmesi, terörizm olgusunun yeniden tanımlanmasını gündeme getirmiş olsa da en yaygın terörist eylem türleri arasında suikastlar ile bombalama, rehine alma ve uçak kaçırma eylemleri bulunmaktadır. Bir terör eyleminde yasa dışı kuvvet kullanımı olması gerekmektedir. Kuvvet kullanımı kanunlar çerçevesinde sadece devlete aittir. Terörizmde meşru olmayan bir şiddet vardır. Terörizmin barındırdığı şiddet sıradan bir şiddet olmamalıdır. Şiddet mutlaka politik amaçlar barındırmalıdır. Politik amaç barındırmayan şiddetler terör, terörün kapsamında değildir. Terörizmde şiddet alışılmadık yöntemleri barındırır. Bu yöntemlerin içerisinde beklenmedik anlarda saldırıya geçmek de vardır. Beklenmedik anlarda büyük saldırılar terörizmin yöntemidir. Örneğin büyük illerin merkezlerinde yapılan bir intihar saldırısı bu maddenin örneğini oluşturmaktadır. Seçilen hedefler sadece devletin organlarını temsil eden meslek kurumları ve memurları değil, aynı zamanda sivil halk da olabilmektedir. Bütün saldırı ve eylemler bir kitleyi etkileyebilmek için yapılmaktadır terörizmde. Geleneksel terörizmden modern yani küresel terörizme evrilme. Sanayi devrimiyle insanların hayatlarında değişimler meydana gelmiştir. Üretilen malların buharlı gemiler ve trenlerle başka kıtalara ve ülkelere hızlıca satılması sağlanmıştır. Bu sayede ülkelerin ve imkansızlıkların sınırları yavaş yavaş insanların hayatından çıkmaya başlamış. Bu sorun beraberinde olumsuz vakaları da getirmiş. Örneğin sanayide makineleşme, el emeğinin bitmesine neden olarak işsizliği artırmış. Sanayide çalışan işçilerin kötü şartlarda yaşamalarına ve burjuva tarafından hem ekonomik hem de sosyal anlamda sömürülmelerine neden olmuş. Bunların sonucunda sanayileşme ve burjuvanın sömürülerine karşı terör eylemleri patlak göstermiş. Bu eylemler ilk terör dalgasında değerlendirilmektedir ve ilk dalga hareketi anarşizmi temsil eder. Birinci dalga terörizmde amaç en zayıf yeri bulmak ve buraya bir eylem düzenlemektedir. Örneğin Rus Çarı ikinci. Alexander'ın suikast ile öldürülmesi bunun bir örneğidir. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle ülkelerin kendi kaderlerini tayin etme hakları ortaya çıkmıştır. Bu hak uzun süre ülkeler arasında krizlere neden olmuş. Aynı zamanda terörizm açısından önemlidir. Çünkü terörizmin ikinci dalga hareketi haklarının halkların kendi kaderlerini tayin etme ve veya sömürge karşıtı hareketlerden oluşur. Bu dönem terörizmin örneklerinden biri de İsrail Devleti'nin kurulmasıdır. İsrail Devleti bin dokuz yüz kırklı yıllarda terörizm eylemleriyle kurulmuştur ve terörizmin başarılı olmasının birkaç örneğidir. İkinci dalga terörizmin öne çıkan hedefleri sivillerden çok askeri hedeflerdir. Üçüncü dalga terörizm büyük terör eylemlerinin yapıldığı bir dönemdir. Uçak kaçırma, bombalama ve önemli kişilere suikastlar gibi büyük çapta eylemler gerçekleştirilmiştir. Filistin'deki bir sorun için Avrupa'da eylem yapılmıştır. Avrupalı sempatizanlar Filistin'deki kamplarda eğitimler almıştır. Terörizm bölgesel boyuttan çıkmış ve uluslararası boyuta taşınmıştır. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler sahneye inerek önemli roller alma ihtiyacı duymuştur. Bu örneklerin bazıları şu şekildedir. Uçaklarda işlenen suçlar ve diğer eylemlerle ilgili sözleşmeler Tokyo'da bin dokuz yüz altmış üç yılında imzalanmış. Uçakların yasa dışı olarak ele geçirilmesinin önlenmesi sözleşmesi Hagu'da bin dokuz yüz yetmişte, Sivil havacılığın güvenliğine karşı kanunsuz hareketlerin önlenmesi sözleşmesi Montreal'de bin dokuz yüz yetmiş birde, diplomatlar ve uluslararası korunan kişilere karşı işlenen suçların engellenmesi ve cezalandırılması sözleşmesi bin dokuz yüz yetmiş üç New York, nükleer maddelerin fiziksel korunması hakkındaki sözleşme Viyana bin dokuz yüz seksen sekiz olarak. Terörizmin üçüncü dalgası sona erdiğinde sahneye yeni bir dalga olan ve hali hazırda günümüzde de devam eden dini motifli bir terörizm ortaya çıkmış. Dini motifli terörizm akademik literatürde bazıları tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devleti devrimiyle başlatılırken bazıları tarafından Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle başlatılır. dokuz on bir saldırıları yani on bir Eylül saldırıları küresel terörün sonuçlarından biridir. Aslında bu saldırılar bizlere yeni terörizmi de göstermiştir. Yeni terörizm geleneksel terörizmin güncellenmiş ve çağa ayak uydurmuş halidir. Örneğin geleneksel terörizmde konvansiyonel silahların kullanımı dikkat çekerken yeni terörizmde örgütlerin kitle imha silahlara karşı ilgisini göstermektedir. Kitle imha silahları ele geçirme, satın alma veya satma, kaba devletler ile işbirliği sonrasında kitle imha silahlarına sahip olma gibi öncelikler yeni terörizmde ön plana çıkar. Küreselleşme ile birlikte ülkelerin sınırlarının önemsiz hale gelmesinin yanı sıra batılı devletlerin kültür empoze etmesi de önemli rol oynamaktadır. Dini motifli terör örgütleri bu empoze edilen hayata karşı batıya savaş açmaktadır. Bu örgütlerin önemli örneklerini El-Kaide ve IŞİD oluşturmaktadır. Küresel terörizmle mücadele. on bir Eylül saldırıları sonrasında uluslararası kamuoyunda terörizmle mücadelede ciddi adımların atılmasına dair bir algı oluşmuştur. Bu durum doğrultusunda Birleşmiş Milletler bin üç yüz yetmiş üç sayılı kararı alınmıştır. bin üç yüz yetmiş üç sayılı kararlar özetle şunları içerir. Devletlerin terör örgütlerine yardımlarını önlemek, terör örgütleri mensuplarına mülteci haklarının verilmesini önlemek ve taleplerini reddetmek, terör örgütleri bilgilerini diğer devletlerle paylaşmak, terör örgütlerine karşı devletler arasında işbirliği sağlamak.
Ayrıca Amerika'da terörizmle mücadelede sert kanunlar ve yaptırımlar ortaya çıkmıştır. Terörizmle mücadele uluslararası strateji olarak kabul edilmiş Amerika'da. Patriot yasası, teröristlerin finanse edilmesine karşı yasalar ve terörizme karşı iç güvenliği sağlama yasaları çıkartılmış Amerika'da. Yeni ve geleneksel terörizmin farkı. Yeni terörizm devletler ve hedefinde bulunan örgüt ve kişilere eylem yaparken şu şekilde hareket etmektedir. Minimum emir komuta gözeterek hücre tabanlı ağlar kurarlar, kurmaktadır. Gerek duyulduğu vakit asimetrik savaş için kitle imha silahları satın alma ve kullanma isteği. Motivasyon kaynağı olarak siyasi amaçlar değil, daha çok dini ve mistik amaçların tercih edilmesi. Kitle imha silahları gibi yüksek yoğunluklu silahlar ile tek saldırıda çok sayıda insan ve mülk kaybı hedeflemek. Teknolojinin üst düzey kullanımı, internet ve medya ile olayların manipüle edilmesi. Geleneksel terörizm ise eylemlerinde şu maddeleri gözetmektedir. Örgüt ve hedefler genel olarak tanımlanabilir. Küçük silah ve patlayıcılar ile eylemler tercih edilmektedir. Motivasyon kaynakları genellikle etnik milliyetçilik gibi ideolojik kaynaklardır. Terörizmin nedenleri, bireysel nedenler genel olarak işsizlik, yoksulluk gibi ekonomik temelli sorunlar insanların terör örgütlerinin katılımını artırdığını göstermektedir. Ekonomik açıdan sıkıntılar içinde olan ve gelecek kaygısı taşıyan genç bireyler örgütler tarafından kolay bir şekilde kandırılmaktadır. Psikolojik nedenlere bakıldığında bireylerin bugünü veyahut çocukluğu dahi örgüte katılıma etkilemektedir. Grup düzeyinde nedenler, ideolojik veya dini gruplar, sınıfsal ve etnik temelli oluşumlar grup düzeyinde terörizmle açıklanabilecek temalardır. Örneğin Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde yaşayan bir kişi etnik yahut dini nedenlerden dolayı kendini toplumun dışladığını düşünerek dini motifli bir radikal terör örgütüne katılım gösterebilmektedir. Sınıf kökenli terörizmle bakıldığında ise ideolojik örgütler karşımıza çıkar. Soğuk Savaş zamanında bin dokuz yüz altmışlara kadar farklı gruplar sosyalizm yahut din çatısı altında, altında birleşmişlerdir. Aslında asıl amaç sosyalizm değil, kendini tanıtma. Yani self-determinasyon çabasıdır. Terörizmin stratejisi. Terörizmin hedefleri genel olarak şu şekilde sıralamak mümkündür. Yıpratma, yıldırma, provokasyon, barışı sabote etmek ve vaat verme. Yıpratma stratejisinde örgütler sürekli olarak hedef devlete saldırı düzenler. Buradaki amaç politik isteklerin kabulünün sağlanması. Yıldırmayı kullanan teröristler halka itaatsizliği cezalandırma gücüne sahip olduklarını ve hükümetin onları durdurmak için yeterince güçlü olmadığına inandırırlar. Bu sayede de insanlar kendi istekleri doğrultusunda davranmaya yöneltirler. Bu stratejide terör örgütleri intihar bombalıcılığı gibi birçok gibi şok edici eylem türlerini tercih etmektedirler. Provokasyon stratejisi hedefi terörizme karşı rastgele bir şiddet kullanmaya kışkırtan bir girişimdir ve buna da toplumun radikalleşerek teröristlere desteklemelerine neden olur. Ayrıca medya ve internet aracılığıyla yapılan provokasyon stratejileri uluslararası kamuoyunda ses getirmeyi amaçlamaktadır. Devletler terör örgütlerini yıpratma, yıldırma veya provokasyon stratejilerine karşı akılcı politikalar üreterek ve bunları istikrarlı bir şekilde organları vasıtasıyla uygulayarak başarıya ulaşabilmektedirler. Örneğin bazı örneklerde geniş çaplı bir askeri operasyon ülkenin güvenliğini azaltmaktansa arttırmaktadır. Eğer hedef olan hükümet terörist organizasyonun liderini veya onun altında çalışanları yok etme kapasitesine sahipse terörizm genelde yok olur veya azalır. Geniş çaplı bir askeri müdahale bir ülkenin güvenliğini artırabilir fakat buna rağmen bazı kesimleri daha da radikalleştirebilir. Eğer diğer terörist gruplarından ek saldırılar, saldırılar gelirse bu tür, bu bir yıpratma savaşı olarak görülebilir. Dolayısıyla devletin terörizmle mücadele stratejisi örgütlerin provokasyonlarına yardımcı olmadan örgütün üst yönetim ve finansal kaynaklarını yok etme üzerine temellendirilmelidir. Bu stratejiyi sosyal, ekonomik, eğitim, adalet ve kültür politikaları ile destekleyerek radikalleşmenin de önüne geçilmelidir. Bombalı terör eylemleri. Bombalı eylemler herhangi bir örgüt mensubu bireyin tek başına gerçekleştirebileceği bir eylemdir. Ciddi örgütsel bir boyutta işbirliği gerektirmemektedir. Devlet ve terör örgütü arasındaki güç farkını azaltmakta ve örgütün minimum güç sahibiyken maksimum zarar vermesini sağlayan bir eylemdir. Bir diğer ifadeyle asimetrik savaş tekniğidir. Motivasyon kaynağı olarak hem örgüt mensuplarına hem de örgüte sempati duyan bireyleri güdülemekte ve onların mücadele hırslarını artırmaktadır. Bir bombalı eylem sayesinde çok sayıda insan ölümü sağlanabilmekte, büyük ses getirebilmekte ve ciddi ekonomik kayıpları doğurabilmektedir. Saldırılar teknolojik yardım ile internet vasıtasıyla geniş kitlelere anlık iletilebilmekte ve bu sayede geniş çaplı bir taraftar kitlesine ulaşılabilmektedir. Bombalı terör eylemlerini tarihsel açıdan inceleme. Bombalı terör eylemlerinin geçmişini on dokuzuncu yüzyıla kadar götürmek mümkündür. bin sekiz yüz seksen bir bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında İrlanda Cumhuriyetçileri Büyük Britanya'dan ayrılmak ve bağımsız bir yönetim sistemi kurmak üzere terör eylemleri gerçekleştirmiştir. Bombalı eylemlerin en büyük kırılma noktaları intihar saldırısı şekline dönüşmesidir. bin dokuz yüz seksen üç yılında köktenci bir örgüt tarafından Amerikan ve Fransız deniz kuvvetlerine karşı Beyrut'ta bombalı araç ile bir intihar saldırısı gerçekleştirilmiştir. Tamil Kaplanları, El-Kaide, Hizbullah ve P K K gibi birçok etnik ve dini terör örgütü intihar saldırılarını kullanır hale gelmiştir. Bombalı terör eylemlerinin amaçları: Az maliyet ile karşı tarafa büyük zarar vermek. Terör örgütleri az maliyetler harcayarak yapacakları bombalı eylemlerde büyük oranda maddi ve manevi zararlar meydana getir-, getirmeyi başarmaktadır. Bu sayede devlet ile olan mücadelesinde aradaki güç farkını kapatmasına yardımcı olmaktadır. Tek bir eylem ile dikkatleri kendilerine çekmek. Politik amaçlara daha kısa sürede ulaşmak ve kendilerini ulusal ve uluslararası kamuoyunda tanıtabilmek için örgütler bombalı eylemlere başvurmaktadır. İsrail'in kuruluş sürecine giderken kullandığı bombalı eylemler ile kamuoyunda yarattığı baskılar bombalı terör eylemlerinin örgütleri nasıl başarıya götürdüğünün bir örneğidir.
Siviller ve devlet üzerinde korku ortamı yaratmak. Bombalı eylemler sivillere hedef aldıklarında ve istikrarlı bir şekilde yapıldığında devletlerin yıpranmış ve sorun çözmede başarısız kaldığı algısını güçlendirmektedir. Bir diğer taraftan terör örgütünün başarılı olacağı algısı kendi taraflarında oluşmaktadır. Bu sayede sempatizan sayısı artmakta ve ya da mevcut sempatizanlar militan durumuna evrimleşmektedir. Devlet terör örgütlerinin isteklerini dinlemekte ve onlarla müzakere sürecini başlatmaktadır. Bu durumun en iyi örneği Sri Lanka'da Tamil Kaplanları tarafından gerçekleştirilmiştir. Tamil Kaplanları bin dokuz yüz seksen üç yılında intihar bombalıcının başarıya ulaşmadaki rolünü öğrenmiş ve uygulamaya koymuştur. Arka arkaya gerçekleştirdiği intihar bombacılığı ile Sri Lanka devletini yıpratmış ve devlete isteklerini kabul ettirebilmek için müzakere sürecini başlatmıştır. Örgüt mensuplarının ve sempatizanlarının motivasyonunu artırmak. Terör örgütü mensupları da diğer insanlar gibi başarıya ulaşmak ister ve bu süreçte onu başarıya ulaştırdığını düşündüğü başarılı eylemler örgütte kalma süresini artırmaktadır. Terör örgütünün motivasyonunu artırmak için büyük çapta başarı eylemlerinin en kolay yollarından biri de bombalı terör saldırılarıdır. Ayrıca örgütteki elemanlar kendi ölen arkadaşlarının intikamını aldıklarını düşünmektedir. Ne kadar çok insan hayatını sonlandıracak bir saldırı o kadar çok intikam alacağı düşüncesi taşıdığından teröristleri güdülemekte ve motivasyonlarını artırmaktadır. Yıpratma ve yıldırma politikalarını başarılı hale getirmek. Terör örgütleri devletin tüm gücüne rağmen kendi varlığını sürdürdüğünde ve halen büyük terör eylemleri gerçekleştiğinde devletin politika üretmesinde başarısız olduğu algısı son derece yükselmektedir. Devletlerin sorun teşkil eden konuya ne kadar önem verdiği örgütleri başarılı ya da başarısız yapmaktadır. Misilleme konusundaki sınırlandırmalar yıpratma konusunun bir diğer önemli noktasıdır. Terörist örgütler neredeyse her zaman hedefledikleri hükümetlerden zayıflardır ve bunun sonucunda hükümetlerin misillemelerine karşı savunmasızdırlar. Daha sonra hükümet güç kullanma konusunda ne kadar sınırlandırma altındaysa yıpratma stratejisi de o kadar az bedelli olur ve teröristlerin hedeflerine ulaşma umutları da o kadar uzun dayanır. Yıpratma konusunda bir diğer önemli husus da devletlerin rejim tipleridir. Demokratik rejimlerde devletin misilleme gücü çok sınırlıdır. Uluslararası arena ve insan hakları konuları devletin bir hukuk çerçevesi içinde hareket etmesi gerektiğini vurgular. Teröristler halk üzerinde sosyal kontrolü sağlamak amacıyla da yıldırma silahını kullanırlar. Örgütlerin istediği yasal düzenlemeler yapılmaması halinde halk üzerinde itaat sağlanması için şiddet uygulanabilir. Örneğin Amerika'da kürtaj karşıtı eylemler için kürtaj kliniklerine bombalı eylemler düzenlenmiş. Bu sayede korku ortamı ile vatandaş üzerinde yıldırma ve kontrol sağlanmak istenmiştir. Evet, bu bölümle ilgili organizasyon güvenliği on üçüncü bölüm ders videosu var arkadaşlar, terör konusu içeren. Detaylı bir şekilde orada işledik, inceleyebilirsiniz. Bölüm bu kadar, teşekkürler.